Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle makrome bir model çalışacağız. Modelimiz balık sırtı modeli. 8-10 numara böyle büyük kristal paraşüt ipimiz var. Ancak paraşüt ipimiz şu şekilde görebilecek misiniz? Göstereyim. İçinde misina olan paraşüt ipi. Normal paraşüt ipiyle de oluyor ancak bununla gerçekten daha güzel duruyor. Ve bu şekilde bir dosya kullanacağım ben. Kenarlara tutturmak için. Bunu bantlayarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi orta ip olarak 35 santimlik 2 tane ipe ihtiyacım var. Ve örmek için de 4 adet birer metrelik ipimiz olacak. 8 tane ortalama yetiyor ama fazla dizebilirsiniz. Bilek boyunuzu ayarlamak için, sonradan çıkarmamak adına. Ve uçlarına takmak için de 2 tane doriko kullanacağım ben. Şöyle tekrar göstereyim. İçinden misina çıkmış olan paraşüt iplerinden olacak ipimiz. Yoksa tabii ki normal olanla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ancak buna daha güzel oluyor mu? Evet, oluyor. Şimdi ucunu incelteceğim ve buradan kristallerimi takacağım. Biraz kristalleri takmanız bu şekilde zorlayabilir. Ama 6, 7, 8. 8 tane kullanacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bileğinizin ölçüsünü bilmiyorsanız 9, 10 takabilirsiniz. Sonradan da çıkarabilirsiniz. Bu tarafa düğüm atmazsınız. Şimdi bu tarafa da ben dorikamı takacağım. Ama diğer tarafımı takmayacağım. Düğüm de atmayacağım. Tutturacağım. Çünkü hani yanlış takıp çıkarmam gerekebilir. Herhangi bir durum olabilir. Tekrar tekrar düğüm atıp kesmemek için. Ucundan ortaya koyduğunuz kristallerden de sallayabilirsiniz isterseniz. Evet, geçti. Ucuna bir düğüm atıyorum. Şu kısmında arkadaşlar şöyle yapıyorum. Şu şekilde tutturdum. Şimdi şuradan bir 8 santim kadar mesafe bırakacağım. Bunlar da asansörü örmemiz için bilek payımız olarak. Şu dorikamı da şöyle koyayım. Bunları sırayla buraya kareleme düğüm yapacağız çalışmamızda. Ancak ortalayarak Şöyle birer birer kere düğüm atıp bırakacağım. Çünkü ortalamış olmam gerekecek. Ona göre düğümlerinizi düzgün atalım ki sorun olmasın. Şöyle arkadaşlar birer tane kareleme düğüm yapacağım. İplerimi takıp bir tane daha alıyorum. Tekrar arkadaşlar bunu ortalayacağım. Evet, şu şekilde ayarladım. Aynı yönde olacak. İlkinde de aynısını yapmıştım. D'yi bu tarafa yaptım ve şu ipimi, ipleri ayrı tutun karışmasın. Şu ipimi de bu şekilde getirip çapraz içinden geçirip çıkardım. Bu tarafını da aynı şekilde D harfimi yapıyorum. İpimi getirip şu şekilde üstten geçirip içinden geçiriyorum. Tekrar arkadaşlar üçüncü ipime de aynı işlemi uygulayacağım. Aynı yöne yapmayı sakın unutmayın. Şimdi üçüncü ipimi de aynı şekilde buraya getirdim. Tekrar soldan bir D yapıyorum. Buradaki ipimi de yine aynı şekilde şöyle içinden geçiriyorum. Çok fazla oynatmayın ki iplerin uzunlukları değişmesin. Örerken sıkıntı yaşamayın. Evet, bu şekilde 3 ipim de hazır ve son olarak 4. ipimi de takacağım. Evet arkadaşlar, şimdi 4 ipimi de yaptım.
Şimdi bir tane kristalimi alıyorum. Buraya koyuyorum. En baştaki ipimden yine ilk D'mi soldan yapmıştım. Tekrar soldan yapacağım. Hep bu şekilde gideceksiniz. Diğer iplerin üstünden gelecek şekilde. Gördüğünüz gibi diğer ipler altta kaldı. Üstünden gelecek şekilde alıyorum. Tekrar en üstteki ipimi alıyorum. Tekrar bir kareleme düğüm yapıyorum burada. Şu şekilde gördüğünüz gibi iki taraflı bir kareleme düğüm yaptım. Şimdi bu böyle altta kalabilir. Şimdi ikinci iplerimi alıyorum. Yukarıdaki en üst ipim oluyor bu. Bunu da yine tekrar iplerimin üstüne gelecek şekilde sol tarafa bir de bu taraftan içinden geçirdim. Yine aynı işlemi yapıyorum. İki taraflı da yaptıktan sonra tamam, üçüncü ipime geçeceğim. Arkadaşlar unutmamamız gereken şey, biliyorsunuz ki iki düğüm, bir soldan D bir sağdan D yaptığımız zaman tek bir düğüm yapmış oluyor. Şimdi üçüncü iplerimi alıyorum. Yine üstten diğer ipler altta kalacak şekilde sol tarafa bir D yaptım. İp elimden çıktı. Evet, şu şekilde son bir ipim kaldı. Dördüncü ipim. Bunu da aldım. Tekrar sol taraftan İplerimin üstünden gelmesine dikkat ediyorum. Diğer iplerim hep altta kalacak.
Evet, ilk sıramı yaptım. Şu şekilde bir model çıkıyor. Devam ediyorum. Tekrar bir tane daha alıyorum ve tekrar aynı işlemi uyguluyorum. Bilek boyuma kadar, boncuklarım bitene kadar, ne kadar yapmak istiyorsanız. Böyle ördüm arkadaşlar. Ancak bana da bir tane eksik geldi. Ben bunu takacağım. Bakın açıyorum. Buradan hemen bir tane daha ekliyorum. Şöyle düzelterek tekrar tutayım. Tekrar en üsttekinden bunu da örüp bitireceğim. Bitirdim. Gördüğünüz gibi bana birer metre ip fazla geldi. Ama şöyle bir durum var. Bileğinizin ölçüsüne göre durum değişebilir. Attığınız düğümün sıklığına göre de değişebilir. O yüzden 1 metreyle ilk seferde yapıp sonrasında deneyebilirsiniz. Şu şekilde bakın, çok şık bir bileklik oluyor. Şimdi arkadaşlar bunu şu fazlalıklara dikkat ederek başka orta ipimizi kesmeden kesiyorum. Bu tarafındakini de kesiyorum. Biraz pay bırakıyoruz. Ve bunları da şöyle pay bıraktım. Yakıp açılmamasını sağlayalım. Güzelce yakın, yapıştırın.
Şimdi bu tarafına diğer dorikayı da takacağım. Buradaki uç da bana uzun. Onu da kısaltıyorum. Ucu bilerek, orta ipi bilerek uzun tutuyoruz ki şimdi yakarken, boncukları geçirirken yakma mesafemiz sorun olabilir. Bu yüzden hemen şöyle iplerimi birleştiriyorum arkadaşlar. Bir asansör örelim. Alttan geçiriyorum. Tekrar D aynı şekilde. Ayrıntılı olarak anlatmış olduğum asansör kapama videom, makrome örgü videom var. Orada daha ayrıntılı anlattım. Onlarla da o videolarımdan da destek alabilirsiniz. Şimdi şu şekilde aldım elime. Hemen bir tarafını da yapıp örüyorum. Bilekliğim hazır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.